Hiç.
Güzel şimdi e,
Evet, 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 evet.
Biz o projeyi geliştirdik ama bizim şimdi e, desteğe ihtiyacımız var. Ama biz maddi olarak hiçbir şey istemiyoruz. Sadece manevi desteğe ihtiyacımız var. Bizim laboratuvar ortamında geliştirmemiz lazım. Ablamın da projesi var. Onun da laboratuvar ortamı. Evet.
Ablan zaten maşallah çok her şeyi.
Evet, laboratuvar ortamında geliştirmemiz lazım.
Ben de
İncelemeler yapmamız lazım.
Biz anlattığımız zaman bunları bize diyorlar ki aferin ama sen derslerine çalış.
Uzmanı mı?
Bize o aferin değil de bizim şu an laboratuvar ortamında incelememiz, projelerimizi geliştirmek zorundayız. Bu yüzden sizden evet.
Bizim Mars'ı da incelememiz ve oraya bizim
Ee, evet sizden bunu arzu ediyoruz.
araçlarımız.
Ee, bir de
Şey, burada değil değil mi Yücel Bey? TÜBİTAK Başkanı.
Görüşmüş.
Dün görüştün mü TÜBİTAK Başkanı'yla da?
yok, onunla görüşemedik.
Vali Bey bunları özel takip etsin. Tamam, tamam mı?
Ee, bir de sizden bir ricamız daha olacak.
Tamam.
Biz Kocasinan'da çocuk meclisi istiyoruz. Ee, Melikgazi'de var ama biz Kocasinan'da istiyoruz. Kocasinan'da
Tamam. Orada yapan ablaları
otuz Ekim'de sizi bekliyorum.
tamam mı? Bunlar maşallah bunlar çok olağanüstü. Çok olağanüstü. Bak şey edelim. Ee, des, ne destek istiyorsa ver.
Şimdilik bizim çocuk meclisinde bunları
Başkanım de çok kısa bir şey söyleyebilir
Evet.
misafir edelim biz. Melikgazi'de misafir edelim. Sonra oradaki projeyi orada.
Ama bunlar Koca Sinan'da. Sen niye çalıyorsun? Baktım ben zeki çocukları buldum.
Efendim. Buyurun efendim.
Bak gördün değil mi?